Gece olmuş yaylada kar yağayı yağayı, gece olmuş yaylada kar yağayı yağayı, yanımda ol ne olur gel gel sibelim.
Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Giresun'dan sonraki durağımız Rize. Rize'deyiz. Rize'de de çay toplayacağız. Çay bahçelerine gireceğiz. Çünkü çay dönemi burada. Kuru fasulyesinin tadına bakacağız. Rafting yapacağız. Yani Rize'de hem eğlenceye hem mutfağa doyacağız. Başlıyoruz.
Çay elinden öteye giderim yali yali, giderim yali yali, giderim yali yali. Sırtımdaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
Ve çay bahçelerindeyiz şu anda.
Yine tırmanıyor.
Ne yapıyoruz?
Yine tırmanıyor.
Yine. Karadeniz'de her yer dik yamaç. Fındıkta da öyleydi. Çayda da öyle. İşte çay toplayanların, emekçilerin yanına ulaşmaya çalışıyoruz. Yukarı çıkması bile ayrı zorluk. İşlerinin zor olduğunu daha ilk etaptan görmüş olabiliyoruz. Ben çıkarım abi.
Gel. Gel gel gel.
Evet.
Gel, gel hoş geldin gel.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Gel.
Dur. Evet. Tamam. Ne yapıyorsun abi? İyi misin?
Eyvallah sağ ol, gel hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç kişiyiz?
Hanımla benim.
Valla.
Yeter.
Oo.
Oo, biz dünyayı alırız böyle.
<laughs> Süper. Süper. İşte koca çay bahçesinde karı koca çalışıyorlar. Evet, çay demleyelim mi? İster misin Mehmet?
Olur olur.
Bunlar. Şimdi şu bildiğimiz, bu bildiğimiz çay değil mi?
Yeşil çay. Çay.
Ama şu şekilde hiçbir anlam ifade etmiyor.
Evet. Bir anlamı ifade etmiyor.
Acı biraz.
Bunun anlamı ifade etmesi için fabrikaya gitmesi gerekiyor.
İşlenecek.
İşlenecek tabii. Bu çay makası.
Çay makası.
Bu çay makası.
Çay makasıyla. Bazı yerlerde makineler de çıktı tabii.
Makineler çıktı evet. Onlarla toplanıyor. Çay motorları çıktı. Onlarla toplanıyor. Ama ben bunu tercih ediyorum.
Şaka maka çayı yedim ben şu an.
<laughs>
Bir şey olmaz, yeşil çay o.
Yeşil çay.
Onun tomurcuğu var ya, önünde bir tane yaprak var şurada. O tomurcuk olan tomurcuk yeşil çay alıyorsunuz ya paketlerde. O orada çıkıyor. Bu bizim topladığımız siyah çay.
Vay be.
Yeşil işlememiş hali.
Her yaşta öğreniyoruz işte.
Ya muhakkak tabii herhalde.
Vallahi öğrenmenin yaşı yok.
Yani evet.
Hadi zorlu tempoya başlıyoruz. Daha fazla onların da işini aksatmayalım çünkü zamanla yarışıyorlar.
Baş. Kuaför sandalyeye oturduğun zaman ne yapıyor? Kafanı 10 numara tıraş ediyor.
Aynen.
Bu da o mesleğe benziyor. Şimdi bunu ne aşağı fazla vuracaksın, ne yukarıdan fazla alacaksın. Orta haliyle, kendi halinde böyle güzel iş mesleğe dönecek. Yani berbere benzeyecek. Yani ben bunu şimdi dipten toplarsam, bunu alıp fabrikaya götürürsem ne olur? Bu çöp olur. Çayın kalitesi olmaz.
Bu üstteki bu. 2,5 yaprak dedikleri bu işte böyle. Bunu toplayacaksın bu şekilde. Çay bunda oluyor. Yani kökünde olmuyor yani. Harman olur bu yani. Bunu verirsen çöp olur. Ne olur? Hiçbir şey kalitesi olmaz yani. Çayı bu şekilde toplarız. Böyle işte boğaçalarımız var. Bunları doldururuz. Ondan sonra öyle aşağıya atarız. Oradan da işte taşıyacağız. Yola götüreceğiz. Ondan sonra gidip satacağız. 1973 doğumluyum. Yani ben çocukluğumdan beri çay topluyorum. Yani bu dediğim en fazla 35 senedir çay topluyorum.
Oradan mı?
Oradan mı toplayacağız?
Evet.
Ben inersem tabii geleceğim, inebilirsem. Ya da yuvarlanıp kısa yoldan Rize merkeze doğru gideceğim. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor çalışma?
Teşekkürler. Çok güzel gidiyor. Serin havada çay.
Serin havada, temiz oksijen.
Çay toplamak. Evet.
Dünyaya nam salmış.
Nam salmış yeşil çayımız.
Takılırım böyle bazen.
Süper. Zor mu?
Zor. Toplayıp 20 günde bitiriyoruz.
Bir yere gittik.
Çocuk yaştan beri yapıyorsunuz değil mi bu işi?
Evet. Burada doğduk, burada büyüdük.
Yarın sabah kaçta geldiniz?
Buralıyız zaten.
Biraz da biz el atacağız ve işte çay makasıyla çay toplamaya başlayacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Hadi becer bakalım.
Nerede? Şimdi nerede o çay?
Bak şurada. Bak yeşil, yeşil gördüklerim var ya.
Şurada. Yeşil şunlar.
Evet, aynen onları görüyorsun.
Şöyle alttan alttan
Öyle ha.
şöyle şey yapar gibi, tıraş eder gibi <laughs> adeta.
Aynen. Aynen berber, kuaförün yaptığı gibi.
Evet, ense tıraşı. Herhalde burayı bitirdik mi abi?
Aynen.
Çay nerede? Oğlum çaylar nereye gitti?
Orada. Orada torbada.
<laughs> Torbada evet.
Yok mu torbada?
Bir bardaklık çıkmış.
Bir bardak çıkar. Bir kişi bile doymaz bununla.
Yeter canım, sana yeter da.
Bize yeter.
Sana yeter.
Evet.
Arkadaşını da topla biraz.
Abi biraz da sana toplayayım.
Orada topla.
Bak Mehmet'e topluyorum. Hop topladım.
<laughs> Yeter.
Gördün mü?
<laughs>
Tamam.
Topladım. Bitti.
Mehmet sana bir yaprak verdi.
Bir yaprak.
<laughs>
Sıcak suyun içerisine bir yaprak at, tam sana göre. Hüseyin abi söyledi şimdi. 20 gün boyunca yağmur yağmamış.
Yağmadı.
Tamamen güneş.
Evet.
Karadeniz'den bahsediyoruz. Yani gün içerisinde saatlerce yağan bir yağmur.
Evet. Kesinlikle.
Belki bir iki gün güneşli kalır değil mi buralar?
Aynen, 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 aynen.
Genelde yağmur. 20 gün yağmur yağmamış. Yani kuraklığın fotoğrafını aslında buradan net görebiliyoruz.
Aynen.
İklim değişikliğinin fotoğrafını buradan net görebiliyoruz.
Aynen.
Bu neye yansımış? Bu çaya yansımış. Yani bu sene çay çok ciddi oranda yanmış.
Kesinlikle. Aynen.
Çay yanınca da rekolte düşmüş. Doğru mu söylüyorum?
Düştü. Düştü.
Düştü.
Verim de düştü.
Hı hı.
Yani 100 kilo vereceğin yerden 60 kilo veriyorsun. Yağmuru yemediği için, kurak olduğu için haliyle ne yapıyor? Güneş oldu mu yakıyor bunu. Biz insanlar da sabah kahvaltısı yapmadın mı ne yapıyor?
Olmuyor.
Asabi oluyoruz değil mi?
Evet. Siz zaten Rizeliler asabisiniz.
Bu da mecbur. Yani bizim Karadeniz'imiz çılgın zaten.
<laughs> Çılgınlar.
Aynen.
Çay da tabii hani sabah, öğlen, akşam, yemekten önce, yemekten sonra günde onlarca bardak çay içenler var yani.
Aynen. Her vakit var değil mi? Yani evet. Kesinlikle.
Özellikle buralarda.
Aynen.
Çay önemli, kültürümüzün de bir parçası. Bunun yanı sıra fiyatları soracağım.
Evet.
1 kilosunun ve 1 tonunun fiyatı şu anda nedir?
Şu anda bir ton çayın kilosu 16.656 lira. Sabahın 5'inde kalkmışım bak, dün beni gördünüz.
Emekçiler. Evet.
Çalıştım.
Evet.
Oradan hanımı aldım, evden aldım, buraya geldim. Sabah 5'te kalktık. Sabah kahvaltımızı yaptık, 6'da buraya geldim. Bak 6'dan beri makas vuruyorum.
Bak buralar nasıl yani? Şurası.
Buradaki çay bahçelerinde tabii çalışırken çok sevda çekenler de olmuş, kavuşamayanlar da olmuş, kavuşanlar da olmuş. Nihat abi şanslılardan, o kavuşabilenlerden. İşte hikayesinde bakın nasıl anlatıyor.
Çok güzel çay topluyoruz. Kendisi de çok güzel. Allah razı olsun kendisinden. Kendisi hem aynı zamanda yengemin dayısının kızı olur. Bize gelmişler çay toplamaya. İmece usulüyle çay topluyoruz. Orada işte gördüm onu. Çay toplaması da güzel. Kendisi de güzel.
Sonra dediniz ki sırtındaki sepetin.
Dedim ki ben olayım hamali. Haber gönderdik ona. İlk önce biraz naz yaptı tabii. Sonradan başladık görüşmeye. 2 sene sevdalık ettik. Ondan sonra işte evlendik. 96'dan beri de evliyiz.
Geldik, bizi çalıştırdılar valla.
Evet.
Kanter içinde kaldık. Bir de sırtımıza sepeti nasıl
Çayı taşıyacak. Çayı taşıyacaksın. Burada toplanan çay taşınacak mecbur.
taşınacak?
Arabalara taşınacak. Oradan da götüreceğiz alım yerine satmaya.
Ya böyle olduğunu bilseydim ben Rize yolundan sapar direkt <laughs> geri, şaka yapıyorum. Emeğinize sağlık. Ne diyoruz o zaman sırtımıza sepeti aldığımıza göre? Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha.
Sındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım, ha.
Sepetimin ipleri de kesey omuzumu, kesiyor muzumu, kesiyor mu?
Yordunuz bizi abi.
Şimdi çay demleniyor.
Birazdan.
Çay demleniyor. İneceğiz oraya.
Evet.
İnşallah orada çayımızı içeceğiz. Yine orada da bahçede görürsünüz.
Çay bahçesi de var değil mi?
O bahçede de içeriz. Her türlü imkan var. Çay bizim olmazsa olmazımız. Çay bizim.
Çay olmazsa olmaz.
Evet, acıktık mı çay içiyoruz. Üzüldük mü çay içiyoruz. Sevindik mi çay içiyoruz. Ama sıcak çay içiyoruz.
Sıcak.
Sıcak çay.
Kaynar.
Konusunda işte reflü fazla Karadeniz'de.
Aynen sıcak olacak. Reflü oluyor ama o bizim gazımızı alıyor, hararetimizi alıyor.
Hararet.
Yani
Şu an hararetli miyiz?
Hem de nasıl.
Hadi çaya.
iyi, tamam. Evet. Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi çay.
Çaylarımızı arabaya koyup götüreceğiz. Çay aldığım yerine satmaya şimdi. Malzemelerimizle beraber.
O çay bu çay mı abi?
Evet, o çay bu çay işte. Oh, işte yorgunluk böyle çıkıyor.
Huy.
Oh.
<laughs> Çayımızı topladık, çayımızı içtik. Değil mi?
Evet.
Şive kaymaya başladı.
<laughs> Rizeci.
Rizeli olmamamıza rağmen gerçekten çok da güzel, sıcakkanlı insanlar, mükemmel insanlar. Esprili, nükteli ve sıcaklıklarıyla bizi de çok güzel ağırladılar. Çay bahçelerini gezdirdiler ve onların bir gününe tanıklık ettik. Rize videosu devam edecek. İkinci bölümde haftaya yayında olacak. Yine Rize'den sürpriz bir <laughs> videomuz olacak.
Sana haram olsun çayeli toprakları, çayeli toprakları, çayeli toprak.